Değerli izleyiciler, sizler için Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bizler İzmit'in Kartepe ilçesindeyiz. Sizleri çok kısa bir tanıyalım öncelikle Murat Bey.
Adım Murat Korkmaz, 1974 Kocaeli doğumluyum. Evliyim, bir tane çocuğum var. Hı hı.
Peki saat kaçtan kaça kadar faaliyetteyiz?
Ya normal standardı gece 1'e kadar açık olmamıza rağmen saat 10'dan sonra alkol satışı yasak olduğundan dolayı genelde saat 10 gibi kapatıyoruz zaten.
Alkol maalesef evet. Hı hı. Hı hı.
Bunun haricinde normal yasal süre içerisinde evlere servislerimiz oluyor.
Hı hı.
Gelen müşteriyi geri çevirmemek için tüm çeşitleri bulundurup tüketicinin isteğini karşılıyoruz açıkçası.
Bulunduruyoruz. Evet. Peki Murat Bey, burası dışında başka bayilerimiz var mı? Ya da Türkiye'nin herhangi bir ilinde de sizleri görebilecek miyiz? İleriki hedeflerimiz nelerdir?
Yani nasip diyelim onlara, şu anda yok. Yalnız buraya odaklandık. Bir de işi sevmekle alakalı.
Hı hı.
İşimi seviyorum, severek yapıyorum. Severek yaptığım için de ilk önce burasını bir yere getirmekti.
Ve oldukça da aslında güzel bir bayi tepkilerinden de.
Yani bu da tüketicilerin şeyi anlaşılıyor diyelim.
Evet.
İnşallah daha güzelleri başka yerlerde olabilir. Teşekkür ederim.
Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz ama öncesinde sosyal medya hesaplarımızı da verelim ki oradan kolay bulabilsinler sizleri.
Lara Tekel ismi altında Instagram hesabımız var.
Google üzerinden de bizleri kolay bir şekilde bulabilirler Lara Tekel diye.
Oraya tabii bulabilirler. YouTube'dan da takip edebilirler.
Evet Murat Bey, çok teşekkür ederiz. Renk kattınız programımıza. Son olarak şu anda bizleri izleyen değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ben öncelikle buraya geldiniz. Teşekkür ederim. Bizi ziyaret ettiniz. İzleyicilere de teşekkür ediyoruz. Bizi izlediklerinden dolayı.